Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Hepinize merhaba.
Yanımda kuzenim var. O da video çek.
Bugün yanımda kuzenlerim var.
Evet, kuzenim var arkadaşlar.
Zaten konuşuyorlar
O da şu an video çekiyor.
Süper kutu yapacağız.
Uzun zamandır size video atmadım. Bunun sebebi ise arkadaşlarım biliyorsunuz koronavirüs var.
Burada bir mega kutumuz var, bir kartımız var ve bir tane de büyük kutumuz var.
Bunun için önlemlerimizi almamız gerek.
Gerçekten o kadar heyecanlıyım ki korkuyorum. Böyle çıkar umarım yani, inşallah çıkar.
Evet arkadaşlarım, biliyorsunuz ki bu aralar ülkemizde koronavirüs adlı bir virüs var arkadaşlarım, bakteri.
Heyecanlıyım. Sonra efsane savaşımız ama çıkmaz yani. Şimdi ilk küçüklerden başlayacağım.
Umarım kurallara uyuyorsunuzdur. 14 kuralımız var biliyorsunuz.
En sevmeli kardeşim
Ellerimizi sık sık bol sabun ve suyla 20 saniye boyunca ovalayarak yıkıyoruz. Havlu gibi hiçbir kişisel eşyamızı ortak kullanmıyoruz.
Ve çıkmıyor. Çıkmıyor. Burada bir dakika, geri kalan yeri şey yapacağım.
Kuzenim galiba kardeşim biraz fazla ses duyuyor.
Nereden? Evet. Duyduğum kadarıyla İspanya yapılıyor olabilir.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ikimiz de video çekince biraz şey oluyor.
Muhtemelen yalan. Onun dışında demekten zarar gelmez.
Evet arkadaşlarım, uzun süre video atamadım.
Tek ölebilir.
Biliyorsunuz ki 2 hafta tatil 2 hafta tatil diyorum arkadaşlarım. Koronavirüs nedeniyle okullar tatil oldu.
Tamam, şimdi başlayalım.
Ben de bunun için biraz daha sık çalışmaya başladım.
Bu arada ellerinizi yıkamayı unutmayın. Bol bol yıkayın.
Umarım abonelikten çıkmamışsınızdır.
Ve lütfen derslerinizi kırmızı kartını da aksatmayın.
Sizden çok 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 özür diliyorum. Ama gördüğünüz gibi şu an videomu çekiyorum. BrawlStars oynuyoruz. Bilenleriniz varsa arkadaşlarım.
Güzel oldu.
Ben şimdilik burada birkaç tane karakter yaptım gördüğünüz gibi.
Şimdi evet. Şey çıkmayacak mı?
Barley, Colt, Nita, Jessie, Shelly, Bull ve Poco var arkadaşlarım.
Ama hiçbir şey çıkmadı. Ama olsun. Moralimizi bozmuyoruz.
İsmim Lusa arkadaşlarım.
Hadi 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 hadi. Hadi.
DHCP, onlar ne derseniz. Onlar arkadaşlarım uydurdum biraz. Kafadan salladım onları. Ama P'nin bir anlamı var.
Hadi.
P ponçik demek arkadaşlar. Ponçiği özleyenleriniz var mı?
Yıkılıyor.
Eğer bu videoya bir like atıp abone olursanız kanalıma ve yorumlarda söylerseniz ben tabii ki Ponçin videosunu sizlere paylaşırım.
İnşallah yeni karakter. Yeni karakter. Sonunda kar açıldı.
Ben de Ponçin videosu vardı zaten, size birkaç tane Ponçin videosunu atmıştım, hatırlıyorsunuz.
Gerçekten bu açıldığında karnım açılacağını düşünmüştüm ve Barley'in de aksesuar açılıp çok iyi oldu.
Arkadaşlar bende büyücü Barley yok.
Gerçekten çok kadar mutluyum ki.
Ay bakın arkadaşlar, Ponçik geldi sizin için.
Mutluyum.
Ne yapıyorsun aşkım?
Açıkçası bunun çıkacağını tahmin etmiştim. Çok ben yaptım.
Hadi git bakayım biraz orada aynanın önünde gezin.
Bütün Ender Savaşçısı enderliğimi benim çizdim.
Evet arkadaşlarım, şimdi size kuzenim Luna'nın, aslında kuzenimin ismi gerçekten Luna değil ama oyunda bakar mısınız bütün karakterler neredeyse hile gibi bütün karakterleri var.
Derdim. Ve
Bir Leon eksik arkadaşlar yani. Hemen bakın gördüğünüz gibi bende Brock yok.
gerçekten o kadar çok isterdim ki.
Leon'u çok istiyorum arkadaşlar. Aslında bende El Primo ve Rosa da vardı arkadaşlarım.
Hepsini istiyorum. Sonra enderliğimi
Ama ben abime hileli yüklemesini istemiştim.
Kuzenim.
Maalesef o başarısız oldu.
ama çok mutluyum bir de.
O yüzden tüm hesabım geri silindi. Ben de maalesef yani en baştan başlamak zorunda kaldım.
Abla susar mısın? Abla susar mısın?
Tamam kardeşim biraz fazla ses duydu.
Kuzenim.
Efendim.
Sana kar mı çıktı?
Evet, ona Carl çıkmış.
Evet.
Ne zaman?
Şimdi de arkadaşlar kardeşim Dragon'un yani gerçekten ismi Dragon değil ama öyle bakın. Aslında bunda da bayağı bir karakter.
Sen de mi video çekiyorsun Tuğçe?
<laughs> Arkadaşlar aralarında bir noob ben kaldım. Yani çünkü hesabımı silmiştim. En baştan başlamak zorunda kalmıştım.
Bu.
Ama ikisinin de hesabı yeniden geldi. Nasıl oldu bilmiyorum. Ama sanırım kardeşimle tabletlerimiz aynı olduğu için bir de yakında arkadaşlarım benim telefonum olacak. Artık yani telefonuma da bir kanal kurabilirim. Yani ondan biraz şeyim, ona da bir şey yapabilirim aslında. Ona da Brawl Stars yüklemeyi düşünüyorum. Şimdi her neyse sizi sıkmayalım ve 3 kişi beraber Brawl Stars oynamaya başlayalım.
Evet arkadaşlar geldim. Bana duyduğum kadarıyla Barley'in aksesuarı çıktı, Carl çıktı ve gerçekten güzel.
Ben bul olmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlarım eğer istediğiniz ve çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Başta aksesuarı görünce gerçekten
Şu tavşan da oynayalım.
Evet de takip ediyorum.
üzüldüm.
Herkesin yorumlarına kalp bıraktım arkadaşlarım.
Düştü. Bana yeni karakter çıkmadı dedim.
Güzel yorumlar atmışsınız.
Sonra o biri Carl'ı bakışı beni okurum neyse ki hemen biraz Stars oynayacağım.
Özellikle bu arada bir şey daha söyleyeyim. Dila Kent'e, LPS Duy TV'ye ve diğer kanallara da abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlarım.
3 kişi. Dragon, sen karakterini değiştirsen olur mu?
LPS Miniş'in çok güzel videoları var.
Ben Carl'dan bir kere oynamak istiyorum.
LPS Duy TV
Hiç oynamadım da.
Reklam.
arkadaşlarım o da çok güzel.
Reklam yapma.
Ne? Reklam yapmıyorum. LPS Duy TV arkadaşlarım onun da güzel videoları var. Bana attığı yorumdan çok sevindim.
Arkadan gelen sözlerden dolayı çok özür dilerim.
AliExpress'ten miniş baktım videosuna demiş ki inşallah sen de onlardan birine kavuşabilirsin.
Şimdi lütfen.
Bu yorumunu çok sevdim gerçekten LPS Duy TV.
Yalvarırım başka bir karakter. Saçma Jackie seç.
Eğer bu videoyu izliyorsan sana çok teşekkür ederim. Kibarca davrandın ve yani bu yorumundan dolayı her neyse arkadaşlarım sizi daha
Tamam, teşekkürler. Hadi hazır verin.
Ne?
fazla sıkmayalım. Bu arada kanalıma
Başlayalım istediğin.
Bu arada benim kuzenim de video çekiyor.
like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hemen sizi sıkmadan oyuna geçiyoruz.
Onun videosuna da.
Kardeşim hadi hazır de. Elmas kapmaca oynuyoruz. Hazır dedim ben de. Ay hayır, hayvan boğuluyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Git bakayım paşam sen.
Paşa. <laughs>
Arkadaşlarım bu arada yakında Hint bülbüllerimiz olacak.
Benim.
Hint bülbülümüz olacak. Senin değil. Yavrusu benim olacak arkadaşlarım. Bir kız bir erkek yapacağız.
Ya Allah!
Bir yerde ay ölmemeye çalışıyorum. Öldüm arkadaşlar.
Bu arada internet gittiği için çok özür diliyorum. İnternette hiçbir alakası yok.
Evet arkadaşlar internette sıkıntımız olabiliyor arada sırada.
İnternet o kadar iyi ki.
Bundan dolayı özür dilerim.
Sanki biraz farklı gibi.
Ve arkadaşlar bayağı güçlü bunlar. Hemen köpeğimi çıkarıyorum.
Oha, adam bana tek attı. Tek.
Arkadan gelen saçma seslerden dolayı çok özür dilerim.
Ben de.
Evet arkadaşlar biraz arada sırada bağırabiliyoruz. Bugün enerjiyiz.
Öldür. Öldür beni. Al. Poco. Ne yapıyorsun kanka?
Tuğçe,
Bu arada arkadaşlar okulu özleyenleriniz var mı? Derslerinizi, arkadaşlarınızı özlediniz mi?
Ben yokum.
Musa.
Ben okulu biraz açıkçası özledim arkadaşlarım.
Ben hiç.
Arkadaşlarımla oynuyordum.
Gel şimdi.
Öğretmenlerimle yani iyi
Yanıma gel.
Beni dinler misin?
geçiniyorduk. Derslerimi özledim. Sınav aslında tam özledim denemez arkadaşlar.
Beni dinler misin?
Tatil olması iyi oldu.
İnternet gitti.
Bizim sınavlar başlayacaktı. Ona çalışmam için biraz daha vakit buldum.
Musa. Beni dinler misin?
Öldüm öldüm öldüm.
Musa.
Şurada bir elmas var. Hemen onu alacağım. Biraz kasıyor oyun. Evet, gördüğünüz gibi internet bağlantısı koptu işareti de geldi arkadaşlarım. Arada sırada böyle şeyler olabiliyor. Çünkü yani biraz ne diyeyim kastıran bir oyun. Ve kırmızı takım kazanıyor.
Abla.
Hayır. Öldüm ya. Ben neden bu kadar kötü oynuyorum arkadaşlarım? Sanırım kırmızı takım biraz fazla güçlü. Sizle konuşmaya dalmışım. Oyunu unutmuşum.
Bay bay.
Hemen şöyle öldürelim.
Evet arkadaşlar geldim.
Aa, olamaz.
Yarım saat boyunca seslendim ama hiçbiri bana cevap vermedi.
Olamaz. Ama bu sefer yenilmeyeceğiz. Biraz sesini açtım.
Bana cevap vermiyorlar <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Bana cevap vermiyorsunuz. Size yarım saattir sesleniyorum her neyse. Başka oyun seçeceğim.
Evet arkadaşlarım.
Ödül olması gerçekten kesinlikle yenileceğim için elmas kapmacaya devam edelim.
Evet arkadaşlarım, bu sefer de tamam, elmas kapmaca devam ediyoruz.
Ne oluyor?
Arkadaşlarım eğer bir sonraki Brawl Stars'ın ikinci bölümüne, yani eğer bu seriyi severseniz ikinci bölümüne geçeceğim. Eğer severseniz yani yorumlara yazabilirsiniz. Buradan hangi karakteri seçeyim arkadaşlarım? Sizce hangi karakter?
Arkadaşlar şey.
Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Barley, Poco.
Ben hangisini seçeyim arkadaşlarım?
Hangisini isterseniz arkadaşlarım ikinci bölümde hangisiyle oyuna devam edeyim?
Nita, Pam, Jessie, Bibi, Rosa, Lee, Sarah, Jackie, Penny, Frank, Colt, Barley, Bull, Poco, Brock, Darryl, Rico, El Primo, Dynamike, Gale, Bull ve Carl.
Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. İkinci bölüm yarın gelebilir ya da yarından sonraki gün. Bugün arkadaşlarım 10 Nisan 2020 Cuma. Tamam tamam, çıldırma, kalk.
Ben tabii ki de sizi duyamayacağım için neden böyle saçmalık yaptım? Çünkü
Ay ay.
Arkadaşlar şey.
Ay kuzenim şarj.
burada arkadaşlara geldim. Her neyse.
Kuzenim.
Hani gidiyor.
Kuzenim şarj az kaldı. Kapanırsa kusura bakma. Az kaldı şarj. Bu arada arkadaşlarım 8 dakika olmuş.
Hadi hazırım deyin.
Arkadaşlar şey. Sesten ve şey konuşmamızı
Doğru, özür dileriz. Özür dileriz arkadaşlar.
sesi kız. Sesi kız.
Sesi kısarsan beni duyarlar değil mi?
Evet herhalde.
Hazır diyebilir misiniz?
Tamam.
Yeah!
Aa, niye bağırıyorsun ama şimdi öyle ayıp oldu arkadaşlarımıza.
<laughs> Kusura bakmayın. Bu arada şarjım 14 görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar bu ilk defa güzel çektiğim bir video oldu. Yani öncekileri deneme olmuştu. Biraz ismimizi yanlışlıkla falan söylemiştik.
Ben yine söyledim.
Ama şimdi söylemedik.
Ben söyledim.
You must kill this yes, yes.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika öleceğim.
Hayır, istemeyeceğim çocuğu.
Arkadaşlarım bir yandan dakikaya bakmaktan kendimi oyuna veremiyorum.
Yeah.
Bu yüzden kusura bakmayın, biraz oyun kötü oynayabilirim. Çünkü dakikanın da önemli olması gerek.
Biri var.
Yani dakikaya da arada sırada bakıyorum.
Yok mu? Ben yanlış hatırlıyorum.
Çünkü hafızam pek yani açık değil arkadaşlarım.
Yanlış hatırlamışım.
Bayağı bir fotoğraf var orada.
Oluyor. Ben geldim.
Ondan dolayı kusura bakmayın.
Merhaba. Ne?
Ay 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 bir dakika öleceğim. Köpeğimi çıkardım. Çıkardım mı? Hayır, çıkaramamışım.
Ben çıkardım.
Ben çıkaramadım.
<laughs>
Bir dakika öl.
Kar da işe yarıyor he.
Evet arkadaşlarım, bu arada yoruma bir şey daha yazmanızı istiyorum.
Karlı evet şey ha.
Brawl Stars oynayanlarınız var mı? Onu merak ediyorum.
Ben
Yani oynayan birkaç kişinin oynadığını gördüm ama böyle çok da
<laughs> kesinlikle sen biraz oynamıyorum.
Du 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 du.
tanıdığım bir YouTuber'ın oynadığını görmedim. Arkadaşlarım.
Ben öleceğim.
Ay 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 arkadaşlar, bu sefer biz kazanıyormuşuz, tamam.
Hepimiz kaybedeceğiz.
Olamaz, elmaslarım gitti.
Gel lan buraya. Boom!
Beni öldürmeye çalışıyorlar.
Evet arkadaşlarım, yine arkadan gelen garip sesler yüzünden özür dileriz.
Yardım edin.
Bu oyun biraz fazla aksiyonlu, enerjik, böyle nasıl
Evet.
Selim gel.
desem öyle bir aksiyonlu bir oyun diyeyim. Öyle bir oyun olduğu için arkadaşlar biraz bağırışmalar, çalışmalar duyabilirsiniz. Bundan dolayı özür dileriz arkadaşlarım ve 10 dakika olmuş.
Aksiyonlar. Yıldız oyuncu muhtemelen burada.
Kuzenim.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yıldız oyuncu benim. İşte bu.
Kuzenim.
Hayvan Severler TV'nin gücü bu.
Az önce ismini söyledim yanlışlıkla.
Kimin? Ya duymamışlardır, boşver, o kadar ses var. Duysalar da ne olacak ki, bir şey olmaz ya.
Videoyu geriye alabilirler.
Dünyada bir sürü belki o isim var, isimden var.
Sıkıntı yok.
Mesela benim ismimden dünyada çok fazla var. Çünkü benim ismimin anlamı çok güzel bir şey.
Değil mi ismini?
Mesela benim adım Şeyda Selim.
Hayır sakın deme arkadaşlarım size şöyle bir şey söyleyeyim. Çok abonem olmadan ismimi asla söylemeyeceğim. Bunu söyleyeyim.
Ah bacağım.
Yani belki de hiç söyleyemeyebilirim.
Bir de sen çok yardım istiyor.
Hiç söyleyemeyebilirim arkadaşlar, belli olmaz. Ama çok fazla yorum gelirse belki söyleyebilirim.
Ben bir şu aboneye bakayım ya.
Yani bir düşünebilirim. Bakayım kaç abonemiz varmış. Hemen ya 9 abone varmış. Neyse arkadaşlarım, buna da şükredelim. İleride belki daha da çok abonemiz olacaktır.
Ne oynayalım? Hesaplaşma oynayalım.
Şimdilik buna hesap.
Ya gole gole. Hayır ben geldim.
Bir şekilde oynayacağım. Dostluk maçı kuruyorum.
Ya ama dostluk maçı hiçbir şey vermiyor ki.
Dostluk maçı bitti.
Neyse ben de çıktım.
Ben geldim dostluk maçı.
Evet, ben ama daha güzel olur.
Ben de hemen katılıyorum.
Çift açalım.
Bu arada arkadaşlar Gopnik ne dersiniz?
Çift yapalım.
Benim işte dilini bilmediğim birisi.
Hangisi olur? Ama hayır.
Tuğçe bana katılsana.
Evet. Bir dakika lütfen bekle.
Katılma isteğini niye reddettin kuzenim?
Tamam, şimdi gelebilirsiniz.
Ya neden ya? Of.
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla söyledin.
Neden saçmalıyorsun?
Umarım bir şey olmaz. Arkadaşlarım eğer ismimi duyduysanız artık ne yapalım?
Oha.
Belki birkaç kişi dikkat ettiyse Ay, neyse arkadaşlarım.
Çift
Tek değil, tek olsun. Tek hesaplaşma.
İsmimi duyan olduysa kusura bakmasın.
Tamam. Hadi. Hadi. Burası çok güzel abla.
Yanlışlıkla oldu bu. Biraz bağırmasak mı diyorum acaba?
Kuzenim hadi.
Aa, bir dakika. Arkadaşlarım 12 dakika olmuş.
Tek yapalım, tek yapalım.
Artık videoyu bitirmem gerekiyor. Bu videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tek yapalım, vs yapalım. Hadi. Lütfen vs yapalım.
Eğer videomu severseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Sizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın. İkinci bölümü yarın gelebilir ya da yarından sonra da gelebilir. Kim bilir.
VS yapalım.
Hoşça kalın arkadaşlarım. Sizi öptüm. Bye.